Kıymetli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sizler kadar ben de heyecanlı ve sevgi doluyum. Bir toplumu var eden, yücelten ve geliştiren koca bir nesli nesil yapan öğretmenlerimizin günü. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenlik mesleğini, öğretmenin toplumdaki yerini ve önemini belirtmek, saygınlığını arttırmak, öğretmenler arasında sevgi, saygı ve dayanışma bağlarını kuvvetlendirmek, emekli öğretmenleri saygıyla anmak, mesleğini icra ederken çeşitli saldırılara maruz kalarak şehit düşmüş ve dünyadan ahirete göçmüş öğretmenlerimizi rahmet ve saygıyla anmak amacıyla Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul ettiği 24 Kasım günü. 1981 yılından bu yana Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Öğretmen demek kimimiz için yaşam koçu, kimimiz için ahlak ve kültür elçisi, kimimiz için ise sığınacak bir limanı inşa eden kahramandır. İnsan içinde doğup büyüdüğü aile ortamında temel bilgileri aldıktan sonra daha donanımlı hale gelmek için bir eğiticiye, öğreticiye yani öğretmene muhtaçtır. İnsan öğretmen sayesinde ancak ahlakı, maneviyatı, bilgiyi, beceriyi, medeniyeti öğrenebilir. Öğretmen demek hepimiz için birçok anlam ve güzellik demektir. Ailelerimizden sonra ikinci evimiz olan okulda bizi büyüten, geliştiren ve hayata hazırlayan öğretmenlerimizin olmadığı ne bir hayat, ne bir yaşam, ne de bir medeniyet mümkündür. Aslında hayatımızın temelidir öğretmenlerimiz. Her halimize katlanan, her halimizle bizi kendi evlatları gibi benimseyen, hatalarımızda ve doğrularımızda yanımızda olan öğretmenlerimizin hakkını ödememiz pek mümkün olmasa da elimizden gelenin en iyisini yaparak onları başarılarımızla gururlandırabiliriz. Bizim başarabildiğimiz her an aslında onlar için bir gurur sebebidir. Arkadaşlarım, öğretmenlerimizi bugün değil her gün andığımızdan, anacağımızdan hiç şüphem yok. Devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vecizeleriyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en özverili ve saygıdeğer unsurlarıdır. Öğretmenler, yeni nesil, Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz. Ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Hepinizin adına bizi bugünlere getiren, bizi güzel geleceklere koşturan öğretmenlerimizin gününü kutluyorum.
Ellerinden öperim öğretmenim. Binlerce öğrencinden biriyim ben. Anne oldun, baba oldun bana. Okudum, yazdım, çok şey öğrendim. Borcumu ödeyemem sana. Ellerinden öperim öğretmenim. Tebeşir tutan, kalem tutan ellerinden. Ellerin öyle güzel, ellerin öyle sıcak. Ya gözlerin öğretmenim, ışıl ışıl. Sevgi dağıtırdın kucak kucak.
Ellerinden öperim öğretmenim. Benim için en büyük gurursun sen. Bir söz duysam iyiye, güzele dair kalbimde vurursun sen. Ellerinden öperim öğretmenim. Huzurlu ol, düşünme bizi. Atatürk yolunda dimdik ayaktayız. Sesimiz daha gür, yolumuz daha aydınlık. Özgür esen rüzgarda dalgalanan al bayraktayız.
Ağaçlar orman, çiçekler bahçe, bulutlar yağmur, elinde ince. Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı, sen öğrettin arkadaşlığı, sevgili öğretmenim. Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı, sen öğrettin arkadaşlığı, sevgili öğretmenim. Sözcükler roman, notalar beste, köyümüz vatan, sen öğretince. Başımızı hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı, öğrettin düşünce kalmayı, sen bize öğretmenim. Teşekkürler öğretmenim.
Ellerin vardır öğretmenim, memleketin alın yazısını yazar. Dağıtır kopkoyu karanlıkları, ellerin yüreklerimizde bahar. Gözlerin vardır öğretmenim, ileri ve aydın ufuklara bakan gözlerin. Boğar ışığını yobazlıkların, mutlu yarınlar muştular, sıcak ve derin. Yüreğin vardır öğretmenim, içinde ne kötülük, ne karanlık, ne de kin. Sevgiyle, iyilikle, bilimle dolu, hep vatan için çarpan yüreğin.
Ses.
Limandır liman aman aman, Bursa limanı. Limandır liman aman aman, beni öldüren de yoktur dili var. Beni öldüren de yoktur dili var. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.
Güler yüzlü öğretmen. Bir tanesin canım benim. Masallarla bilmeceler. Anlatırsın neler neler. Kalemimi tutamazken. Kitabımı açamazken. Bir de baktım yazıyorum. Sular gibi okuyorum. Çalışıp iyi olmayı. Koşup el ele vermeyi. O güzel hayat sen. Sen öğrettin öğretmenim. Bizde pek çok emeğin var. İçimizde çok yerin var. Yetiştirdin hepimizi. Ver öpelim elimizi.